Oyuncu Elçin Sangu'nun, eski menajerinin, haksız yere sözleşmeyi feshettiği iddiasıyla yargılandığı davada Sangu'nun yüz bin dolar cezai şart parası ile iki milyon üç yüz yetmiş sekiz bin lira maddi tazminatı altı yıllık faiziyle birlikte ödemesine hükmedildi. Duruşma çıkışı yaptığı açıklamada verilen karara itiraz edeceklerini söyleyen Sangu, gerekirse dosyayı İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar taşıyacağım, dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Menajer Başak Okay'ın haksız yere sözleşmeyi feshettiği iddiasıyla Elçin Sangu'ya açtığı dava karara bağlandı. İstanbul on dördüncü Asliye Hukuk Mahkemesi'nde görülen duruşmada davalı Elçin Sangu ile taraf avukatları hazır bulundu. Duruşmada beyanda bulunan Başak Okay'ın avukatı, müvekkilim, Elçin Sangu'yu keşfedip İzmir'den İstanbul'a getirmiştir. Diksiyon eğitiminden oyuncu koçluğuna kadar hepsiyle ilgilenip çeşitli dizilerde rol almasını sağlamıştır. Ancak davalı sözleşmeyi haksız yere feshedip yeni bulduğu bir menajer ile aynı sözleşme imzalamıştır. Davamızın kabulünü istiyoruz, dedi. Davalı Elçin Sangu ise, Başak Okay'ın kendisi beni yanına çağırdı. Bana, ben sana yetemiyorum, diyerek menajerliğimden ayrılmak istedi. Biz kendisiyle ağlayarak ayrıldık. Kendisi ertesi gün zor durumda olduğunu belirterek yüz bin lira para istedi. Beni menajer Gaye Sökmen'e eliyle götüren de davacının kendisidir. Reklam projelerinde yer almamda davacının hiçbir katkısı yoktur. Dava reddedilsin, ifadelerini kullandı. Mahkeme, davalı Elçin Sangu'nun yüz bin dolar cezai şart ile iki milyon üç yüz yetmiş sekiz bin lira maddi tazminatı altı yıllık faiziyle birlikte Başak Okay'a ödemesine karar verdi. Karar sonrası duruşma çıkışı açıklama yapan Elçin Sangu, karara itiraz edeceğiz. Gerekirse dosyayı İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar taşıyacağım, diye konuştu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.